Bu videomuzda da logaritma fonksiyonunun özelliklerine girelim birazcık. Birinci özelliğimiz şu arkadaşlar. Eğer logaritmanın içinde 1 varsa taban ne olursa olsun sonuç sıfırdır. Logaritma içi 1 ise sonuç daima 0. Yani logaritma a tabanında 1 eşittir 0 olmalı. Şimdi neden böyle? Logaritma a tabanında 1 eşittir x desek a üssü x eşittir 1 olmalı. Taban pozitif bir reel sayı olduğuna göre, birden farklı olduğuna göre a'nın birden farklı olduğunu biliyoruz. Sonucun 1'e eşit olabilmesi için x'in 0 olması gerekiyor. Bunu zaten bu şekilde yorumlayabiliriz. Mesela bir örnek verelim. Logaritma 6 tabanında x eksi 2 eşittir 0 ise x nedir? Taban 6 iken sonuç 0'a eşit olacaksa içerisinin x eksi 2'nin 1'e eşit olması gerekiyor. Sonuç olarak x de buradan 3 gelir. Birinci özelliğimiz bu. İkinci özelliğimiz ise logaritmanın içiyle tabanı aynı olursa, a tabanında a şeklinde olursa sonuç 1'e eşittir. Bunu da şöyle bir örnekle gösterelim. 2 tabanında 2 eşittir. Sonuç x olacak olsa tabana kuvvet dediğimizde 2 üssü x eşittir 2 olacaktır. 2 üzeri x'in 2'ye eşit olması için x değerinin 1 olduğunu kolaylıkla burada görebiliriz. Mesela logaritma 10. Tabanda herhangi bir sayı yoksa biz bu tabanın zaten 10 olduğunu biliyoruz. 10 tabanında 10 da 1'e eşit olacaktır. Başka ln e. Biz biliyoruz ki ln'in zaten logaritma e tabanı olduğunu ve içerisi de e olduğuna göre sonuç yine 1 olacaktır. Demek ki logaritmanın tabanıyla içi aynı ise sonuç daima 1'dir. Üçüncü bir özelliğimiz logaritma a tabanında b üssü n olsun. Bu logaritmanın içinde b'nin kuvveti olan sayıları logaritmanın başına katsayı olarak atabiliriz. Çok önemli bir özellik aslında. N çarpı logaritma a tabanında b şeklinde yazabiliyoruz. Örnek verecek olursak logaritma 3 tabanında 81. Şimdi 81'in 3 üssü 4 olduğunu zaten biliyoruz. Dolayısıyla buradaki 4'ü de başa katsayı olarak atarsam 4 çarpı logaritma 3 tabanında 3 olacaktır. Tabandaki sayıyla içerideki sayı aynı olduğunda bunun sonucu da 1'di. Sonuçta 4'e eşitmiş. Bir örnek daha verelim. Gerçekten önemli bir özellik arkadaşlar bu. Logaritma 5 tabanında 25. 25 5 üssü 2'dir. 2'yi de başa atarsak 2 çarpı logaritma 5 tabanında 5'tir. 5 tabanında 5 1'e eşit olduğu için sonuçta 2'ye eşit olacaktır. Bir örnek daha verelim. Logaritma 100. Taban olmadığı için bunun 10 olduğunu biliyoruz zaten. 100 de 10 üzeri 2'dir. 2'yi başa atarsam 2 log 10 oldu. Log 10 da 1'e eşittir. Çünkü taban zaten 10. 10 tabanda 10 da 1 olduğu için buradan karşımıza sonuç 2 çıkacaktır. Demek ki logaritmanın içinde kuvvet varsa onu başa çarpan olarak, katsayı olarak atabiliyoruz. Yine buna benzeyen bir özelliğimiz daha var. O da şu. Logaritmanın tabanında bir kuvvet varsa a üzeri m b olsun. Bu defa tabandaki kuvveti başa atarken 1 bölü m olarak atıyoruz. Dolayısıyla 1 bölü m çarpı logaritma a tabanında b'ye eşittir. Logaritma a tabanında b'ye eşittir. Örnek verelim. Logaritma 9 tabanında 3. Şimdi 9 3 üssü 2'dir. Burada da 3 var. Tabandaki 3'ün kuvveti olan 2'yi başa 1 bölü 2 olarak atıyorum. Logaritma 3 tabanında 3 oldu. 3 tabanında 3 de 1'e eşit olduğu için sonucumuz 1 bölü 2 olacaktır. Bir örnek daha verelim. Logaritma karekök 2 tabanında 2 olsun. Bu da logaritma karekök 2 2 üssü 1 bölü 2'dir. Burada da 2 var. 1 bölü 2'yi başa atıyorum. 1 bölü 1 bölü 2 çarpı logaritma 2 tabanında 2. 2 tabanında 2 zaten 1. 1 bölü 2'yi de ters çevirirsem sonucun 2 olduğunu görebiliriz. Şimdi bu iki özelliğimizi birleştirip tek bir özellik haline getirecek olursam A üzeri M, B üzeri N olsun. Burada N'yi başa atıyorum, M'yi başa atıyorum. N bölü M logaritma A tabanında B şeklinde yazılır. Yani N başa geçecek, M de başa geçecek ama N bölü B olacaktır. Sonuçta N katsayı olarak normal geçiyordu, M de bölü olarak geçiyordu. Doğal olarak karşımıza da bu sonuç çıkar.
Gerçekten ard arda verdik, sonra birleştirdik. Gerçekten çok önemli bir özelliktir ve karşımıza çok sık çıkan bir özellik. Bunu iyice pekiştirelim. Bir örnekle. Logaritma 8 tabanında 32 olsun. Biliyoruz ki 32 2'nin 5. kuvveti. Tabandaki 8 de 2'nin 3. kuvveti. Şimdi 5'i başa atıyorum. 3'ü de başa atıyorum ama 3 bölü olarak geliyor. Logaritma 2 tabanında 2 oldu. 2 tabanında 2 de 1'e eşit olduğu için sonucumuz 5 bölü 3 olacaktır. Bir örnek daha yapalım. Logaritma küp kök 5. Küp kök 5. Burası da 125 olsun. Şimdi düzenleyecek olursak küp kök 5 üzeri 1 bölü 3 demektir. 125 de 5 üzeri 3 demektir. Şimdi 3'ü başa atıyorum. 1 bölü 3'ü de 1 bölü 1 bölü 3 olarak atıyorum. Çarpı logaritma 5 tabanında 5 oldu. 5 tabanında 5 zaten 1. 3 çarpı 1 bölü 3'ü ters çevirirsem 3 oldu. Sonuçta dikkat ederseniz 9 olarak bulunmuş olur. Şimdi 6. özelliğimize geçelim. 6. özelliğimizde logaritmanın içinde çarpma işlemi varsa logaritma a tabanında b çarpı c. Burada dikkat edeceğimiz husus çarpma işlemi logaritmada toplamaya dönüşür. Yani a tabanında b artı logaritma a tabanında c olarak toplamaya dönüşecektir. Logaritma 5 tabanında 45. Bunu ben logaritma 5 tabanında 5 çarpı 9 olarak yazabilirim. Bu da logaritma 5 tabanında 5 artı logaritma 5 tabanında 9'dur. 5 tabanında 5 zaten 1'dir artı 9 3 üzeri 2 olduğu için şuradaki 9 3 üssü 2 olduğu için 2'yi de başa atarsam 2 logaritma 5 tabanında 3'e eşit olacaktır. Yani istediğimiz gibi bunlarla kurallarına göre oyunlar oynayabiliyoruz. Bir örnek daha yapalım. Logaritma 10. Logaritma 10'un 1'e eşit olduğunu biliyorduk. 10'u logaritma 2 çarpı 5 olarak yazarsam, bunu da toplamaya dönüştürürsem log 2 artı log 5 olacaktır. Eşittir 1. Burada ben logaritma 2'yi yalnız bırakırsam 1 eksi logaritma 5'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Ya da tam tersi, logaritma 5'i yalnız bırakırsam 1 eksi logaritma 2'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Başka bir örnek verelim. Logaritma 24 tabanında 2 artı logaritma 24 tabanında 3 artı logaritma 24 tabanında 4. Toplama işlemi olduğu için biz bunları çarpmaya dönüştürürsek 2 çarpı 3 çarpı 4 olacaktır. Bu da logaritma 24 tabanında 24'ten 1'e eşit olacaktır. Gerçekten dediğimiz gibi bu özellikleri kavrayıp ona göre yorumlar yapmamız gerekiyor. Çarpma işlemini de halletmiş olduk. Bir de bölme işlemine bakalım. 7. özelliğimiz olsun. Logaritma a tabanında b bölü c. Logaritmanın içinde bölme işlemi de çıkarmaya dönüşür. Logaritma a tabanında b eksi logaritma a tabanında c şeklinde çıkarma işlemine dönüştürürüz. Örnek verecek olursak logaritma 2 tabanında 8 bölü 3. Bu da logaritma 2 tabanında 8 eksi logaritma 2 tabanında 3 olur. 8 2 üssü 3 olduğu için buradaki 8 2 üssü 3 olduğu için 3'ü başa atarım. 3 logaritma 2 tabanında 2 eksi logaritma 2 tabanında 3 olacak. 2 tabanında 2 1 olduğu için 3 eksi logaritma 2 tabanında 3'e eşittir bunun sonucu. Bir örnek daha verelim. A logaritma 6 tabanında 8 artı logaritma 6 tabanında 12 eksi logaritma 6 tabanında 24 olsun. Biz bunun sonucunu arayalım bakalım. İlk ikisi toplama olduğu için bunları çarpıma dönüştürebilirim. 6 tabanında 8 çarpı 12. Sonuncusu çıkarma olduğu için onu da bölü olarak yazarsam karşımıza şu sonuç çıkıyor. Burada 12 ile 24'ü sadeleştirecek olursak logaritma 6 tabanında 12 ile 24 sadeleşti. Burada bir 2 kaldı. 8 ile 2'yi de sadeleştirirsek 4 kalacaktır. Dolayısıyla logaritma 6 tabanında 4 olarak bunu da bulabiliriz. Bir başka özelliğimiz, bu da 8. özellik olsun.
A üzeri logaritma B tabanında C şeklinde A'nın üstünde logaritmalı bir şey varsa biz tabandaki A sayısıyla logaritmanın içindeki C sayısını yer değiştirebiliyoruz. Yer değiştirebiliyoruz. O zaman ne olur bu? C üzeri logaritma B tabanında A şeklinde yazılabiliyormuş. Bu bizim için ne anlam ifade ediyor? Sorularda karşımıza geldiğinde bunu yakalayabilmek lazım. Logaritma 3 tabanında 5. Ben şimdi tabandaki 3 ile logaritmanın içindeki 5'i yer değiştirirsem, şuradaki 3 ile logaritmanın içindeki 5'i yer değiştirirsem 5 üzeri logaritma 3 tabanında 3 olur. Logaritma 3 tabanında 3 de 1'e eşit olduğu için sonucumuz 5 üssü 1 yani 5'tir. 9 üzeri logaritma 3 tabanında 2. 2 ile 9'u yer değiştirirsem 2 üzeri logaritma 3 tabanında 9 olacaktır. 3 tabanında 9. 9 biliyoruz ki 3'ün karesi. O halde ne oldu bu? Şuradaki 9 3 üssü 2 idi. 2'yi başa atarsam 2 logaritma 3 tabanında 3 oldu. 3 tabanında 3 de 1'e eşit olduğu için sonucumuz 2 üssü 2'den 4'e eşit olacaktır. Bununla ilgili özelliklerimizi çoğaltabiliriz tabii ki ama örneklerimizi çoğaltabiliriz ama biz 9. özelliğimize geçelim. Çünkü bu da bununla benziyor, bununla ilgili. A üzeri logaritma A tabanında B. Yani tabandaki A sayısıyla logaritmanın tabanı A ise sonuç doğrudan logaritmanın içine eşittir. B'ye eşittir. Sebebine gelelim. Ne demiştik? B ile A'yı yer değiştirebiliyorduk. Ne olur o zaman? B üzeri logaritma A tabanında A. A tabanında A da 1 olduğu için B üssü 1 oldu. Dikkat ederseniz. Burada dediğim gibi 3 üzeri logaritma 3 tabanında 7 varsa tabandaki 3 ile logaritmanın tabanı aynıysa bunlar birbirini götürür ve sonuç 7'ye eşit olur. Bir diğer özelliğimiz 9. özellik taban değiştirme. Taban değiştirme. Yani Gerçekten buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu da birazcık karmaşık soruların içinde sık sık kullanıyoruz. Nedir bu? Logaritma A tabanında B ifadesini biz istediğimiz herhangi bir tabana göre değiştirip şu yorumu yapabiliyoruz. Mesela C tabanını dönüştürelim. C tabanında B. Logaritmanın içindeki B, C tabanı ile beraber paya yazılır. Logaritma C tabanında A, yani logaritmanın tabanı paydaya logaritma C tabanında olarak dönüştürülür ve yazılır. Bunu şöyle bir örnekte gösterelim. Logaritma 5 tabanında 9 ifadesine taban değiştirme uygulayalım. Mesela 7 tabanı. Logaritma 7 tabanında 9 bölü logaritma 7 tabanında 5 olarak yazabiliyoruz. Ya da 5 tabanına göre taban değiştirecek olursam bunu 5 tabanına göre taban değiştirelim. Logaritma 5 tabanında 9 bölü logaritma 5 tabanında 5. Burada zaten bu 1 olacağı için sonuçta gene ne gelmiş oldu? Bakın 5 tabanında 9. Ya da 3 tabanına göre taban değiştirelim. Bu sefer de logaritma 3 tabanında 9 bölü logaritma 3 tabanında 5 olur. Bu 9 3'ün karesi olduğu için 2'yi başa atarsam 2 logaritma 3 tabanında 3 oldu. Aşağısı da logaritma 3 tabanında 5. Bu 1 olduğu için 2 bölü logaritma 3 tabanında 5 olarak bunu burada yakalayabiliyoruz. Burada aslında bu taban değiştirmeyi kullanarak elde edebileceğimiz bazı özelliklerimiz var. Mesela nedir? Logaritma A tabanında B. Ben bunu 10 tabanına göre taban değiştirirsem logaritma B bölü logaritma A olarak yazabilirim. Bunu da 1 bölü ters çeviriyorum bakın. Logaritma B'yi aşağıya atıyorum. Peki şu ifade 10 tabanına göre taban değiştirilmiş bir ifade olduğu için ben bunu istersem 1 bölü logaritma B tabanında A olarak eski haline getirebilirim. Burada dikkat ederseniz ne oldu şimdi? A ile B'yi yer değiştirdiğimizde logaritmanın çarpmaya göre tersini almış olduk. A ile B'yi yer değiştirdiğimizde logaritmanın çarpmaya göre tersini almış olduk.
Örneğin 3 tabanında 7 eşittir 1 bölü logaritma 7 tabanında 3 olarak karşımıza çıkabiliyor. Şimdi bu özelliklerden dolayı bir de şunu vurgulamamızda fayda var. Bunu da şöyle yine ünlemle gösterelim. Logaritma A tabanında B çarpı logaritma B tabanında C çarpı logaritma C tabanında D çarpı logaritma D tabanında E olsun. Şimdi bunu herhangi bir tabana göre taban değiştirebileceğimiz için 10 tabanına göre taban değiştirip yazalım. Log B bölü log A çarpı logaritma C bölü logaritma B. Hepsini 10 tabanına göre taban değiştiriyorum. Logaritma D bölü logaritma C çarpı logaritma E bölü logaritma D. Bakın şunlar sadeleşiyor, şunlar sadeleşiyor, şunlar sadeleşiyor. Geriye ne kaldı? Üstte logaritma E bölü logaritma aşağıda da A kaldı. Bunu da taban değiştirme kuralını tersine işletirsek logaritma A tabanında E olarak bulmuş oluruz. Yani burada demek ki sonuç olarak gösterecek olursak şunlar böyle, böyle, böyle birbirini götürüyor ve buradaki A ile E kalıyormuş geriye. Gerçekten taban değiştirmenin içinden çıkabilecek bir sürü özellik görebiliriz. Evet, logaritma özellikleriyle ilgili anlatacaklarımız bunlar. Bunlarla ilgili karışık soruları bir sonraki videomuzda çözebiliriz. Çok da fazla uzatmayalım. Devamı gelecek diyelim. Devamı gelecek.